Bir yıl. Kayıtlara geçen iki bin altı yüz seksen suç, beşi adam öldürme, kırk beşi cinsel taciz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde iki bin yirmi üç yılı boyunca işlenen suçlara dair hazırlanan kapsamlı raporda ülke genelindeki suç oranlarının detayları gözler önüne serildi. bir Ocak otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında kaydedilen verilere göre ülke genelinde toplamda iki bin altı yüz seksen suç işlendi. Bu suçlar cana karşı, mala karşı, huzura karşı işlenen suçlar ile narkotik ve kumar suçları gibi geniş bir yelpazede incelendi. iki bin yirmi üç yılında en fazla suçun işlendiği bölge Lefkoşa oldu. Başkentte tam sekiz yüz doksan iki suç kaydedilirken yaralama ve darp gibi cana karşı işlenen suçlar en dikkat çeken olaylar arasında yer aldı. Girne sekiz yüz on dört suç ile suç oranında ikinci sırada yer aldı. Özellikle mala karşı işlenen suçlar ön plandaydı. Girne'de kırk altı ev açma ve yüz yirmi iki hırsızlık vakası gözlemlendi. Gazimağusa'da yıl boyunca dört yüz altmış suç kaydedilirken İskele'de ise toplamda iki yüz yetmiş yedi suç işlendi. Güzelyurt iki yüz otuz yedi suç ile en az suç işlenen bölge olarak öne çıktı. iki bin yirmi üç yılı boyunca toplam beş adam öldürme ve beş adam öldürmeye teşebbüs vakası yaşandı. Ülkede ayrıca beş yüz on sekiz yaralama ve darp olayı kaydedilirken mala karşı işlenen suçlarda hırsızlık dört yüz yirmi sekiz vakayla en çok görülen suç türü oldu. Toplamda iki yüz elli dört narkotik suçu işlenirken kumar suçları üç yüz yirmi yedi kez rapor edildi. Cinsel suçlarda ise kırk beş cinsel taciz ve yedi cinsel istismar vakası kayıtlara geçti.